Türk sivil havacılık tarihinin en hüzünlü kazalarından biri. D C üç uçağının kazası. iki Haziran bin dokuz yüz elli dokuz. T H Y'ye ait bir D C üç uçağı, Londra'dan İstanbul'a gelirken, Bursa'nın Pencik Köyü yakınlarında sis bulutuna girdi ve dağa çarptı. on dört yolcu ve beş mürettebat hayatını kaybetti. Uçak, Yeşilköy Havalimanı'na iniş için alçalırken, Uludağ'ın eteklerindeki yoğun sis nedeniyle yönünü kaybetti. Pilotların Mayday çağrısı duyuldu, ancak yardım ulaşamadan her şey çok geç olmuştu ve enkaz, kazadan üç gün sonra köylüler tarafından bulundu. Kazada hayatını kaybedenler arasında İngiliz ve Türk yolcular vardı. Bu olay Türk sivil havacılık tarihine kanlı bir şekilde geçti ve çok ciddi yapılanmalara gidilmesine yol açtı. Uçaklar her ne kadar havalı ve bir o kadar da güvenli olsalar da bu tip kazalarda can kaybı kaçınılmaz olabiliyor ve her bir kazadan ders çıkarmak gerekiyor. Sizin bu olay hakkındaki görüşleriniz neler? Ve elli dokuz yılında yaşanan bu kazadan sonra sizce yeterince ders alındı mı? Yoksa uçak yolculukları konusunda her zaman tetikte mi olunması gerekir? Yorumlarda belirtmeyi ve daha fazlası için sayfamızı takip etmeyi unutmayın.